Evet arkadaşlar, Garaj Türkiye hoş geldiniz. İkinci laptopumuz. Şurada AspireLite 16. 16 inç ekran var. Type-C'den şarj girişi var. DDR5 RAM kullanıyor. HDMI 1.4 destekli. Şarjı da sol tarafa takıyorsunuz. Taktığınız zaman aşağıda kırmızı bir led yanıyor. Şurada HDMI çıkışımız var. Şu bir tane USB 3, 3.2 neyse artık çıkışımız. Şurada bir tane Type-C çıkışımız. Yanında iki tane USB girişimiz. Artı bir de hoparlör çıkışımız var. Şimdi gelelim format olayına. Bunda da yine Windows yüklü değil. Power tuşuna bastınız. Öndeki mavi led yandı. Bunlarda bir sıkıntı herhalde. Açılırken biraz geç açılıyor. Açarken tekrar F2 tuşuyla BIOS'a gireceğiz. Evet, bunda farklı bir BIOS'u var, UEFI. Öteki demin tanıtımı yaptığımız makinenin BIOS'u standart BIOS'tu. Şöyle gösterelim. Ekranı biraz daha küçültelim. Evet. Burada gördüğünüz bizim SSD, şunu yukarı çıkartalım. Başlangıcı oradan yapsın. Exit F10 diyor. Basalım. Save Exit. Buradan flash belleğimizi ayarladık. Başlarken şimdi flash bellekten başlayacak normal şartlarda. Eskiden Windows falan kurarken makine üzerindeki SSD ya da HDD'de bir şey yoksa flash belleği taktığınız zaman direkt otomatik algılayıp oradan kurmaya başlıyordu. Bu yeni jenerasyonlarda galiba bu olay yok. Şimdi buradaki en büyük problemimiz yeni jenerasyonlarda yine şeyi görecek mi görmeyecek mi? SSD'yi görecek mi görmeyecek mi? Mesela şu an touchpad kısmı çalışmıyor. Touchpad'siz işlem yapacağız. Tab tuşuyla sonraki kısmına geliyoruz. Ya da harici bir tane mouse takacaksınız. Mouse işlem yapacaksınız. Şimdi yükle diyelim. Bunun ekranı öteki alt versiyondaki ekrana göre daha iyi görünüyor. Buna da 11 kuracaktık.
Şurada lisans anlaşmasını kabul et. Evet, bunda 500 GB'lık disk varmış. Bunu ikiye böleriz. Bu üstteki 1 GB'lık UEFI Shell ne işe yarıyor bilmiyorum. Onu sileceğiz. Gereksiz diye düşünüyorum. Umarım gereksizdir. Şu aşağıdaki WinDriver'a dokunmayın. Şöyle gösterelim. Bu WinDriver driver'ların olduğu klasör 3.5 GB'lık. Bilginiz olsun. Ona sakın dokunmayın. Nedir ne değildir diye kafanız karışmasın. Oradan driver'ını kuracaksınız. Yeni diyelim. Buradan ok tuşuyla siz bir mouse kullanırsanız sizin için daha iyi olur. Bu 475 300 GB'lık bir bölüm oluşturalım buna. Geri kalan kısımda biçimlendirip yedekler kısmı olsun. Aşağıya gelelim. Bunda da yeni bölüm devam edelim. Şimdi buradan biçimlendirmeyle devam edelim. Windows'u kurmaya başlasın. Evet, şimdi Windows dosyalarını kurmaya başladı. Bu işlem bittikten sonra kalan süre sizi bekletmemek için durduracağım videoyu. Kalan süre tahmini ne kadar dakikada şey yaptığını söylerim. Oradan performansı ne kadar sürede Windows kurabileceğinizi görmüş olursunuz. Videoyu uzatmamak adına bekletiyorum şu anda. Evet. Yaklaşık 2 dakikada o menüye geçti. Ekran parlak ekran değil, mat ekran, yansıtmasız. Umarım kamerada düzgün görünüyordur. Şimdi kamerada burada fıstık yeşili görünüyor gözle görülen. Cep telefonuna bakınca açık yeşilmiş gibi görünüyor. O tamamen şöyle göstereyim. Telefondan kaynaklanıyor. Hazırlanıyor.
Yeni jenerasyon olduğu için format atmak daha çabuk sürüyor şeklinde. Makinenin i5 olduğunu biliyorum. 8 GB RAM olduğunu biliyorum. i5'in kaçıncı nesil olduğunu bilmiyorum. Bir de 500 GB'lık SSD. Bunun fiyatı da yaklaşık 14.000 küsur 15.000 lira civarında fiyatı var. Yine reklam değildir. Yine bir müşterimiz internet üzerinden almış. Çeşitli ayarları yapmak için bize getirdi. Bu hazırlanıyor kısmında geçsin, videoyu uzatmamak için bekletelim. Evet, yaklaşık 1,5 dakikada geçti. Hazırlanıyor kısmı bitmek üzere. Bilgisayar yeniden başladı. Bu görmüş olduğunuz UEFI menü. Eğer UEFI olmamış olsaydı orada Windows logosunu görecektiniz. Bazı arkadaşlar UEFI ile işte normal Windows arasındaki fark nedir diye sorduğu zaman en başlangıç farkı bu. Şimdi burada internet bağlantım yok diyeceğim ki hala touchpad çalışmıyor. Bu neden diyeceğim? Çünkü şey istemesin bizden. E-posta hesabı ile şifre, yoksa her açılışta e-posta hesabı ve şifre soracak. Deminki makine söylemeyi unuttuğumuz olay. Şimdi şifre kısmı geldiği zaman enter enter yapıp geçersiniz şifre yazmadan. Tekrar şifre sormaz.
Yaprak yaprak gibi bir şey var ya böyle. İstiridye.
Evet, 3 dakikada hazırlanma kısmı geçtikten sonra şu anda Windows ekrana geldi. Windows 11. Ama hala touchpad falan çalışmıyor. Buna bir harici USB mouse takıp, kablo değil de kablosu artık fark etmiyor. O şekilde işleme devam etmeye başlayacağız. Normalde 15 dakikada Windows kuruldu diyebiliriz. Arka tarafta kurmaya devam ediyor hala dosyaları. Şu anda Windows tam aktif olarak açılmadı. Biz bir mouse takıp gelelim. Şimdi mouse'umuzu taktık. Şurada auto run'lar var. Bunların normalde çalışması gerekiyor ama maalesef çalışmıyor. Burada driver'ların tek klasörleri var teker teker kurmak için. Ama bunun otomatik kurması gerekiyor. Ona bir bakalım. Autorun X dosyasını çalıştırdık.
Bakalım nasıl bir değişiklik yapacak. Şurada şey yaptık ya, format atarken internet bağlantısı olmadan kurup parola isteyecek. Burada Enter'la geçerek parola oluşumu iptal edersiniz. Yani tekrar parola girerseniz o parolayı sizden ister. Tekrar Windows açıldı. Driver kısmına gelelim. Demin bir şey vermişti. İnşallah açacak. Ya da biz aceleciyiz. Şurada Autorun X vardı. Demin sözleşmeyi kabul et, yeniden başlat diyordu. Evet. Burada görmüş olduğunuz gibi sürücü kurmak için kısımlar geldi. Windows 11 64 şeklinde. Buradan teker teker herhalde siz seçip siz kuracaksınız. Hepsine combo yapıyorum. Bütün tuşlara basıyorum. Şansımı deniyorum. Şuradan bakalım özelliklerden kurmaya başlamış mı? Touchpad gelmiş. Şu anda çalışıyor. Görüntü bağdaştırıcımız neymiş? O gelmemiş. Aşağıda internet gelmiş mi? Bir ona bakalım. İnternet kısmımız gelmiş. Buradan Allah'tan driver kısmını koymuşlar da uğraştırmıyorlar. Yoksa internetten teker teker bulup kurmaya çalışacaktık. Şurada görmüş olduğunuz gibi hafıza kartı, VLAN, chipset driver'ı, serial driver'ı, çeşitli driver'lar mevcut. O sistem kurmaya başlasın. En son işimiz bittikten sonra ses performansına bakarız. Artı YouTube'daki hıza bakarız. Şu anda internete bağlanmaya çalışıyor. Evet. Şunlara gelmeden önce size şey gösterelim. O driver'ları kurduktan sonra o kendi hafızasındaki hard diskin bir bölümündeki driver kısmını kurduktan sonra bütün driver'ları kendisi buluyor, kuruyor.
Açılacak inşallah. Biz o açılana kadar şuradan bir hız testi yapalım. 5G'de gigabit fiber internet var. Hani 5G'de bağlandığınız zaman alacağınız bu bilgisayardan maksimum internet hızınız 750-800 gibi görünüyor. 790. Yani gayet hızlı internete bağlanabilirsiniz Gigafiber'de. Şurada Can You Run It sitesine girdiğimiz zaman da bilgisayarın hangi oyunları kaldıracağını test ettiğiniz zaman, mesela ben burada Spider-Man 3'ü yazdım. Burada maalesef ekran kartının yetersiz olduğunu söylüyor. CPU işlemci RAM destekliyor. Ama harici ekran kartı olduğu için minimumda dahili ekran kartı olduğu için sıkıntı çıkartabilir. Buna PUBG'ye bakalım. PUBG'ye girdiğimiz zaman da yine VRAM'in yetersiz geldiğini gösteriyor. 128 MB VRAM varmış. 2 GB olarak istiyor. Ya bunda RAM mesela 16 olması gerekiyormuş. 8 var. O konuda bir sıkıntı yaşayabilir. Oyunları açmasını açar ama randımanlı oynayamayabilirsiniz. Güncel oyunları zaten ekran kartı artı DirectX'ten dolayı açmayacaktır. Şuradan monitör kalitesine bakalım. 4K. Bunun bir alt versiyona göre monitörü daha canlı, daha net. Reklam girdiği için. Görüntü ekranda tatmin edici. Ses kalitesi yine yüksek değil. Nedense maalesef cep telefonu sanki daha fazla telifsiz müzik yazalım. Daha fazla ses çıkartıyor gibi. Ses son noktada. Şurada son. Görmüş olduğunuz gibi. Başka bir müziğe geçelim. Şurada bir de telif yememek için güncel müziklerden açalım.
Hiçbir şey söyleme, anladım ki sana ömrümle Nasıl baş
Yani bir odada işinizi ses konusuna tatmin eder. Görüntü olarak iş görür. Ama hani ortamda böyle yüksek film izlerseniz o ses konusunda tatmin etmeyebilir. Yani akşam anca müzik ya da film izlerseniz, dinlerseniz işinizi görebilecek modda. Ekran kartı onboard olduğu için her oyunu açarken sıkıntı çıkartabilir. Bazı oyunları açmayabilir. Onu belirtelim. Başka da anlatmak istediğimiz bir mevzumuz yok. Bilgisayarı bir yeniden başlatalım. Performansını görün. Ne kadar sürede açılıyor, ne kadar sürede kapanıyor. Bu driverlarını kurduktan sonra yeniden başlatmamıştık. Belki ondan kaynaklanan bir gecikme olabilir. Biz kapansın. Testi tekrar Windows açıldıktan sonra devam edelim. Belki driver güncellemesinden dolayı böyle şey yapıyordur. Yavaş çalışıyor olabilir. Şimdi bilgisayar pislik atmayalım. Bilgisayarımız açıldı. Şimdi tekrar baştan başlayalım. Evet, şimdi daha hızlandı. Güncellemeden sonra 15.000 lirayla bu makineye verdiğiniz zaman işte güncel oyunları açar ama akıcı oynamayabilirsiniz. Ödevde, ofis programları ve benzeri şeyler için işinizi görür. Pil süresi sıfır olduğu için uzun gidiyor, 4-5 saat. Sesle ilgili çok büyük bir beklentiniz olmasın. Gelelim. Demin açmamıştı. Şimdi açar inşallah. Özellikler kısmına. Burada görmüş olduğunuz gibi i5'in 12. jenerasyon işlemcisi, 8 GB RAM'i var. 500 GB SSD'si var. Büyük ihtimal M2'dir. Şurada kurulmayan driver var mı ona bakalım. Burada görmüş olduğunuz gibi bütün driverlar kurulmuş. Görüntü bağdaştırıcısı Intel UHD Graphic Onboard ekran kartı, işlemciler 12 çekirdek görünüyor. İşlemci konusunda problem çıkartmaz. Tek sıkıntısı harici ekran kartının olmaması. Neyse, videomuzun sonuna gelmişken kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenerek ve paylaşarak bize destek çıkabilirsiniz. İyi seyirler dileyelim. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.